Evet, güncelleme zamanı. Biliyorsunuz ki bugün yeni kostümler geldi ve tabii ki yeni katlar. Vay be. Razzle Dazzle'a animasyon güncellemesi geleceğini bilmiyordum. Aa, V ile Tegan'a da buff gelmiş. Bu da güzel oldu. Onlara da sonra bakarım ama ilk başta Razzle Dazzle'a bir bakalım. Evet. Evet. Aa. Aa, güzel. Yani çok da kötü değil. Aa, Idle Animation da var. Güzel. Hoşuma gitti. Evet, zaten Razzle Dazzle sevdiğim karakterlerden biriydi. Bu güzel oldu. Blood kostümü mü? Bir dakika. Bakacağım. Adı en baştaymış zaten. Evet. Allah aşkına bu ne biçim kostüm? Yemin ediyorum zenginlerin evinde çalışan hizmetçiler gibi duruyor. Neyse. Razzle Dazzle kostümünü ben beğenmedim bu arada. Evet. Yatanınkini de aldık. Tamam. Başka da kostüm yok galiba. Yok. Evet. 75 kaset mi? 75 kaset mi? Bu çok iyi. 25 kaset kârdayım. Aşırı iyi. Kesinlikle mükemmel. Yani artık üzülmeyeceğim. Neyse, Kozmo'ya dönelim. Evet. Animasyon.
Senin animasyonların nerede Kozmo?
Lan sana animasyon gelmeyecek miydi? Güncellemedeki tek sevindiğim şey olacaktın ama gelmedin. Ne yazık ki. Neyse. Blood'un kostümüne bakacağım bir de. Allah. Baktıkça sinirlerim bozuluyor. Kaldırın şu skin oyunda. Aa, dur bir dakika. Game Pass. Showtime skinleri. Bir dakika lan, ben fakirim, alamam. Çekil. Aa, yeni trinket. Neymiş adı? Research Map. Highlight all research capsules every 10 seconds during matches. Eh, iyiymiş. Benim işime yaramaz ama Roger'lar kesinlikle bu şeyi çok beğenecekler. Yani kullanır mıyım?
Hayır, çünkü zaten research kapsüllerim fazla var, aşağıda görüyorsunuz.
Ama yeni bir Twisted geldiğinde kullanılabilir mi? Yani Roger'da ne kadar iyi olduğunuza bağlı.
Evet, V'ye geçelim. 50 saniyeye düşmüş. Yanlış hatırlamıyorsam Brightney ile aynı olması lazım. Bir de iki makine görebiliyorum. İki makine. Süper. Tamam. V artık benim için kullanışlı bir karakter oldu. Çünkü sadece bir makine görüyorum ve diğer makineleri göremiyordum. Yani o yüzden ben kesinlikle V'ye gelen buff'ı çok sevdim. Evet, Yata ile solo yapmaya karar verdim. Çünkü takım arkadaşlarımın ikinci katta öleceğini biliyorum. Neyse. O zaman solo başlasın.
I wanna see you dance. I wanna see you dance.
Arkadaşlar yeni map'i aldık. Hem de ikinci katta. Bu inanılmaz. Şunun adı Sam miydi? Sprout'un neydi? Yöneticisi miydi? Öyle bir şey diyorlardı. Neyse ama başlarındaki kişinin Delila ve Arthur olduğunu biliyorum. Onun dışında diğerlerinin ismini gram hatırlamıyorum. Neyse, Poppy var. Onun dışında
Çekil! Her yeri temizlerim, temizlerim, bana karışmayın. Temizlerim bak, bana karışma.
Tisha var. Evet. Bu kat kolay olacak. Umarım bu map'i karanlıkta almam. Çok zor bir şey istemiyorum, tamam mı? Sadece bu map'i bana karanlıkta verme. Çok zor bir şey değil.
One life pretending to be the cow got the cream. Oh, everybody said Marina is a dreamer. People like to tell you what you're gonna be. It's not my problem if you don't see what I see. And I do not give a damn if you don't believe my problem. It's my problem that I never am happy. It's my problem, it's my problem on how fast I will succeed. Are you satisfied with an average life? Do I need to lie to make my way in life? High achiever, don't you see? Baby, nothing comes for free. They say I'm a control freak, driven by greed to succeed. Nobody can stop me, 'cause it's my problem if I wanna pack up and run away. It's my business if I feel the need to smoke and drink and sway.
It's my problem, it's my problem. If I feel the need to hide. And it's my problem if I have no friends and feel I want to die. Are you satisfied with an average life? Do I need to lie to make my
Evet, ne yazık ki görmüş olduğunuz üzere arkamda bir it var. Hiç öyle bakmayın, bence çok mantıklı bir cümleydi. Neyse, bu kattan kurtulabilirsem bilin ki şanslıyım.
Something creepy in the hallway when the trigger going low, blow your mind across the wall. Free yourself the deadly call. Fear and pain now take your chances. Your heartbeat got resonances and turn on your slow shot. Can you be the finite road? Something creepy in the hallway when the trigger going low, blow your mind across the wall. Free yourself the deadly call. Fear and pain now take your chances. Your heartbeat got resonances and turn on your slow shot. Can you be the finite road? Breathing dust, get weak, get stronger. And is waiting from the center. Check the mind with a blinker. Push your trigger with your finger. They didn't tell about this place, no truth, no knife in your face. Trying to keep your colors warm. Don't try so hard to be a hero. Price became equals to zero. No way.
Nasıl oldu bilmiyorum ama başardık. Allah aşkına gelen kartlara bak ya. Arkadaş 1166 tane kasetim var ve bana gelen şeylere bak. Neyse, devam edelim.
Mama sua ninfeta, tenta pro Aurélio, mas vem sem fazer careta. Tenta pro Aurélio.
Ana, Razzle Dazzle'ın burada olduğunu bilmiyordum. Hadi bay bay.
Aa, bir dakika. Animasyonları farklı. Güzel. Kendine özel saldırma animasyonu da olması lazım. Bu çok iyi oldu. Harika. Şimdi bana niye harika diyeceksiniz. Ben Razzle Dazzle'ın normal halini çok sıkıcı, çok sade buluyordum ama şimdi daha da böyle güzel olmuş bence. Aa bak, kalkma animasyonu böyle aşırı sinirli. O sinirli enerji. Aa bak, gördünüz mü? Saldırma yüzü de var. <laughs> Razzle biraz daha sinirli. Acaba ölsem mi? Yani bir ölsem mi diye düşünmedi. La. La. <laughs> Lan. <laughs> Bu nasıl oldu lan? Lan bir de uçuyor. Bir de uçuyor. <laughs> Biliyor musunuz? Bana profil fotoğrafı yapacağım. Bir dakika. Tamamdır. Artık bir profil fotoğrafı. Neyse, videoyu burada sonlandırıyorum. Çünkü editleyen kişi burada. Ve şunu itiraf edeyim. 3 tane yeni map var dediler ve ben sadece bir tanesini bulabildim ve toplam 3 kere koşu yaptım. Üçünde de 20 kat kastım ve hiçbirinde bulamadım. O yüzden şimdiden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.